Merhaba arkadaşlar. E B A'da harici canlı ders ataması pratik olarak cep telefonundan nasıl yapılır? Bunu anlatmaya çalışacağım sizlere. Öncelikle Zoom programını açıyorum. Evet, şu anda Meet Chat bölümündeyim. Schedule'a girmeden öncelikle Meeting, yani toplantı, buluşma gibi burayı açtım. Burada şifremi sabitliyorum öncelikle. Benim için pratiklik sağlaması açısından. Evet, edit yapıyorum. Ben daha önceden passcode bir iki üç dört beş altı olarak ayarlamıştım. Siz de aynı şekilde böyle ayarlayabilirsiniz veya kendi istediğiniz bir şifre de yazabilirsiniz. Passcode'u yazdıktan sonra save yapıyoruz. Yani koru diyoruz. Bu yaptığım ayarı muhafaza et diyoruz yani. Zaten ayarlıydı benimki. Yeniden ayarlamış olduk. Şimdi Meet Chat bölümüne geliyorum. Burada Schedule yaptım. Schedule'da bir tane harici canlı ders yapmak istiyorum veya birçok harici canlı ders ayarlamak istiyorum. Biraz önce şifremi sabitlemiştim. Bu sabitlemeyi kullanmak için şuradaki Use Personal Meeting I D, yani kendi ayarladığım ayarı kullanmak istiyorum. Tarihe, saate falan dokunmuyorum arkadaşlar. Şimdi evet, yaptım bunu. Link bağlantısını kopyalamak için e-postaya gönder diyorum mesela. Join Meeting, Zoom Meeting. Burayı kopyalıyorum. Kopyala. Evet, Meeting I D, passcode görüyorsunuz bir, iki, üç, dört, beş, altı olarak belirlenmiş durumda. İstediğim kadar kullanabilirim ben şimdi bu bağlantıyı. Evet, şimdi buradan çıkalım. Şimdi de E B A'yı açalım. Evet, canlı dersler. Harici canlı ders ekle. Mesela bakalım şimdi ne yapalım? Okuma becerileri. Okuma becerileri altı D. altıncı sınıf olarak ayarlıyorum. Evet, bugün ayın yirmi sekizi, tarihe dokunmuyorum. İleri bir tarihi yapmam gerekiyorsa ayar yapmam gerekir. Yani şuraya dokunup tarihi ayarlamam gerekir ama bunu yapmama gerek yok çünkü bugün ayın yirmi sekizi. Saat aralığını seçiyorum. Evet, on dört otuzdan itibaren başlıyor bugün. Şimdi on beş on diyorum. on beş onda başlıyor bu dersimiz. Açıklamayı geçiyorum. Zoom'dan yapıyoruz. Bağlantıyı buraya biraz önceki linki kopyalıyoruz. Zoom, Zoom'a ait bir link bu. Evet, şifreyi biraz önce ayarlamıştık. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, dersimiz okuma becerileri.
Okuma becerileri nerede? Evet, burada. Tamam, üniteler, burayla oynamama gerek yok. Şubeye bakıyorum. altı D. Evet, öğrencileri listele. Evet, listeledi. Canlı dersi gönder. Harici canlı ders başarıyla oluşturuldu. Tamam. Evet, bakalım. Okuma becerileri altı D. Saat on beş onda bugün dersimiz var. Devam edebilirim. Tekrar harici canlı ders ekle. Yine aynı şekilde yapıyorum. Evet, okuma becerileri altı I diyelim. altı I. Evet. altıncı sınıflar. altıncı sınıf. Tarih yine aynı. Ders saatine bakıyorum. on beş elli. Açıklama bölümüne bir şey yazmıyorum. Zoom bağlantı linkini tekrar kopyalıyorum. Yani istediğimiz kadar bir, iki, üç, dört, beş, altı bu linki kullanabiliriz. Hatta ben bu programların içerisinden çıksam bile kopyaladığım için başka bir şey kopyalamadığım sürece bu linki istediğim zaman kullanabilirim. Evet, dersimiz bakıyoruz. Okuma becerileri neredesin? Evet, burada yaptık. Tüm üniteler seçiniz demiş. altı I öğrencileri listele. Tamam, canlı dersi gönder. Canlı dersi gönderdi. Başarıyla oluşturuldu. Tamam. Evet, on beş on, on beş elli. İstediğim kadar yapabilirim yine. Bakalım, harici canlı ders ekle. Yazarlık diyelim. Yazarlık ve yazma becerileri dersimiz var. Evet, sekiz A diyelim. Yazarlık sekiz A. Bunlar sekizinci sınıf. Tarih bugünün tarihi olduğu için değiştirmeme gerek yok. Saati ayarlıyorum hemen. on altı otuz. on altı otuz. Açıklamaya bir şey yazmama gerek yok. Zoom bağlantı linkini tekrar programın linkini, Zoom programının linkini buraya ekliyorum. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dersimize bakıyorum. Evet, neredesin? Buradasın. Yazarlık ve yazma becerileri. Tüm üniteler. Evet, sekiz A. Öğrencileri listele. Canlı dersi gönder. Canlı dersimiz başarıyla oluşturuldu. Evet, bir ders daha atayalım. Bu da Türkçe olsun. on yedi. Evet. Bakın dersler geliyor. Eklediğim dersler geliyor. Harici canlı ders ekle. Evet, canlı ders başlığı. Türkçe sekiz A. sekizinci sınıf bunlar. Tarihe dokunmuyorum yine. Çünkü bugünün dersi. on yedi elli. Evet, Zoom aynı şekilde linki yapıştırıyorum. Şifre bir, iki, üç, dört, beş, altı. Neden şifreyi sabitledik? Çünkü öğrenciler şifre yazmakla her seferinde uğraşmasınlar.
E B A'dan ya da Zoom programından bu bağlantıya dokunur dokunmaz derse giriyorlar arkadaşlar. Şifre yazmayla falan uğraşmıyorlar. Bağlantıya dokunmaları yeterli oluyor. Evet, dersimiz. Tabletten ya da cepten girenler kolayca giriyor. Ee, bilgisayardan girenler bir, iki, üç, dört, beş, altı hemen kolayca yazabiliyorlar. Ama E B A'dan giriyorlarsa zaten ona da gerek olmuyor. Linke dokunur dokunmaz derse doğrudan giriyorlar. Yani sizin kabul etmenize de gerek kalmıyor. Hani ders başladıktan sonra bazı öğrenciler sonradan geliyor. Onları bekletmiyor. Yani program doğrudan derse alıyor. Eğer şifreyi sabitlemeseydik her öğrenci için kabul ete bas-, basmamız gerekiyordu. Admit yapmamız gerekiyordu yani. Evet, öğrenciler seçiniz. sekiz A şubesi öğrencileri listele. Canlı dersi gönder. Başarıyla oluşturuldu. Evet, canlı derslerimiz geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar ediyorum. Öncelikle Zoom programına giriyoruz. Orada şifreyi sabitliyoruz. Meeting bölümünden. Daha sonra Schedule bölümüne girip orada bir tane ders oluşturuyoruz. Done yaptığımızda, yani bitti dediğimizde bize gönder diye bir buton çıkıyor. Kendi e-postamızı seçiyoruz. Orada bunda amaç linki kopyalamak. Linki kopyalıyoruz. E B A'da istediğimiz kadar o linki yapıştırıyoruz. Zaten şifremizi sabitliyoruz. Sabitlediğimiz için de E B A'da da yazmak kolay oluyor. Öğrenciler de programa, yani E B A'daki harici derse kolaylıkla girebiliyorlar böylelikle. Cep telefonundan ya da tabletten girenler dokunmak suretiyle Zoom programından girebiliyorlar. Bilgisayardan girenler bir iki üç dört beş altı diye şifreyi yazma durumunda kalabiliyorlar. Onlar da yazarlar kolaylıkla. Öyle bir şifreye bak, bir yaz, bir şifreye bak, bir yaz olayı olmuyor. Uzun uzun, yani kafa karıştırıcı bir şey yok. Öğrenciler zaten kolaylıkla ezberliyorlar bunu. bir iki üç dört beş altı diye yazabiliyorlar kolayca. Eğer Zoom programı üzerinden giriyorlarsa böyle. Ama E B A'dan giriyorlarsa bunu bile yazmaya gerek yok. Dokunmak suretiyle doğrudan derse kabul ediliyorlar. Her bir öğrenciyi bizim de kabul etmemize gerek kalmıyor. Doğrudan derse dahil olabiliyorlar. Evet, umarım yararlı olmuştur. İyi günler arkadaşlar. Herkese iyi günler.